Merhaba, ben Melis. Şu anda Melerence Podcast'in 9. yayını dinliyorsunuz. Bugün ilk defa gündemle alakalı bir şey konuşacağız. 2020 yılının Nisan ayı civarında beni dinliyorsanız büyük ihtimalle direkt olarak anladınız neyden bahsedeceğimizi. Ama dilerim çok yakında bu programı dönüp dinleyen biri der ki bu kız ne diyor, ne gündemi, o kadar uzağa gider bu mevzular. Zira içimiz dışımız korona oldu. Herhalde kendi adımdan daha çok duyuyorum bu kelimeyi son haftalarda. Bugün birazcık ben çok konuşmadığımız, çok söylemediğimiz ama içimizde var olan insani duygulardan, endişelerden ve kendim bununla nasıl baş ediyorum, neler düşündürttü bana bütün bu süreç, bundan bahsetmek istiyorum. Belki biraz size de yardımı dokunur, belki siz de bir ilham bulursunuz içinde. Öncelikle kısaca bahsetmek gerekirse büyük ihtimalle daha önce hiç ismini duymadığımız Çin'in bir şehrinden, en azından bize öyle söyleniyor, hayvanda yaşayan bir virüsün insana geçip tutunmayı başardığı ve tabirin tam anlamıyla dünyayı istila ettiği, çok distopik, çok film gibi, ilk başta inanmakta çok zorlandığımız bir olayın içerisindeyiz tüm dünya olarak. Paralel olarak bana bu olayın düşündürdüğü ilk şey hepimizin, bütün dünyanın ne kadar da aynı gemide yer aldığı, ne kadar da aynı olduğumuz oldu. Zira şu anda herhalde neredeyse bütün ülkeleri koskoca dünyanın gündelik yaşamda aynı endişeyi paylaşıyor, aynı şeyi merak ediyor, bunun nasıl ve ne zaman geçip biteceğini, aynı korkuları yaşıyor vesaire. Dolayısıyla gerçekten bu bir noktada beni neredeyse duygulandırdı diyeceğim. Bu konuda çok düşündürttü. Böyle sanki evren, doğa, artık bilmiyorum, bir güç bize böyle bir tokat attı. Bu modern çağın şımarık çocukları olarak her şeyi hizmetimizde, elimizin altında sanan o modern yaşamın ögeleri olarak bizi böyle bir kendimize getirdi. Öncelikle bunu çok net hissettim kendimde ve etrafımda. Zira insanlarda ilk tepki şey oldu. Yani yok canım, ne virüsü, hani saçmalama. Onlar filmlerde olur. İşte benim yaşadığım çağda böyle bir şey nasıl olabilir? Nasıl benim başıma gelebilir bu saçmalama? Sıtma aşısını yapın onu, o geçer o falan. Kimse ciddiye almak istemedi. Çünkü bizim jenerasyonda böyle bir olay yaşanmadı hiç. Dolayısıyla o anksiyete basmaya başladığında insanın psikolojisine çok net şunu hissettik. Kontrol bende değil. Bence birçok insanın bu kadar sarsılmasının birinci sebebi de buydu.
Aslında kontrol zaten sende değil canım ama bu olay o kadar net şekilde, o kadar sert, ani şekilde bunu böyle gözümüzün önüne serdi ki istiyorum, dışarı çıkamıyorum. Böyle benim göremediğim, virüs denen, anlayamadığım, hatta bilim adamlarının bile, sağlıkçıların bile iyi tanımadığı bir şey aniden hayatımızı sardı. Dolayısıyla bu kontrolü kaybetme duygusu yine ilk başta insanları çok sarstı. Birçok insan bunu reddetti. Dışarı çıkmaya devam etti. Psikolojik olarak bunu geç idrak etti. Geç kabullenebildi. Bu da tabii bazı süreçleri biraz uzattı ama insanız. Bu da bizim için çok ekstrem bir durum. Bunu anlıyorum. Bu konuda kendimi anlıyorum. Kendimi yatıştırıyorum. Onun dışında ikinci düşündürdüğü şey bana şu oldu. Mesela bu dünya, biz çok özeliz her birimiz ama çok da özel değiliz. O ne demek? Mesela aynı dünya, bizim içinde yaşadığımız dünya 200 milyon küsür insanın öldüğü veba salgınını yaşadı. Nazi Almanya'sını yaşadı, toplama kamplarını yaşadı, bir sürü katliam, savaş yaşadı. Tamam, biz onların gerçek olduğunu biliyoruz, tarih diyoruz ona. Ama birazcık masal dinliyor gibi dinliyormuşuz sanki. Pek hissetmiyormuşuz o çaresizlikleri, o acıları. Bu olay bize biraz daha böyle bir update şey geldi sanki yani. Bir yenileme geldi. Dedi ki dünya, arkadaşım sen bir kendine gel. O insanlarla senin hiçbir farkın yok. O insanlar da seni bugün hissettiğin gibi aynı bu çaresizliği, bu üzüntüyü hissetti. Onlar da senin gibi aynı etten kemikten aynı insandı onlar da. Bunu bana düşündürdü çok. Dolayısıyla geçmişte olan bazı şeyleri biraz daha kendimce iyi anladığımı hissettim. Diğer taraftan ben olayı şöyle görüyorum. Bunun ilk başta şey deniyordu ya, çok basit bir grip bu da falan. O kadar basit bir grip olduğunu düşünmüyorum. Ama psikolojik olarak kendimizi ay ben ya bana da gelirse ya bana da bulaşırsa diye delirtmemizin de iyi olduğunu düşünmüyorum. Benim anladığım şu ana kadar sigara içen, sağlık durumu biraz zayıf olan, yaşı büyük olan vesaire insanlarda biraz daha risk faktörü var. Lakin hastanelik olan, yoğun bakımda kalmak zorunda olan ya da hayatını kaybeden insanlar yüzde olarak çok azınlıkta. Bu beni biraz rahatlatıyor ama tedbiri elden bırakmamayı seçiyorum. Çok nadir markete gidiyorum, el yıkıyorum, devamlı hijyene dikkat ediyorum. Ne yapabiliyorsam yapıyorum. Diğer taraftan o kadar çok insan var ki şu anda ya ben hiçbir yere çıkmadım, alışverişimi bile online yaptım ve nasıl bende korona pozitif olur? Bir sürü insan var. Biliyorum ki bu öyle bir virüs ki kan yolu falan değil bulaşması, direkt konuşuyorsun, öksürüyorsun, tıksırıyorsun, hop geçiyor. Bir yere biri dokunuyor, yok 2 gün orada kalıyormuş, onu elleyip gözüne sürersen elini geçiyor. Çok kolay.
Dolayısıyla benim hayatta çok böyle korktuğum bir şey olduğunda ben şöyle bir sakinleşip aklımda onun olduğunu hayal ederim. Tamam, oldu. Çünkü beyin öyle bir şey ki bazı şeyleri kervan yolda düzülür misali başa geldikten sonra yeni level'a geçiyor. Yani yeni programlamayı o zaman yapıyor. Dolayısıyla ya bu bana bulaşırsa, şuna bulaşırsa, sevdiğime bulaşırsadan ziyade tamam oldu yani. Olduktan sonra başa çıkılıyor. Tabii ki dediğim gibi risk grubunda olan sevdiklerimiz var. Belki biz risk grubundayız. Bu konuda endişe zaten çok normal. Ama benim korkum, endişem bunu yaşama riskimi azaltmıyorsa ben kendimi daha fazla hırpalamamayı seçiyorum. Bu noktada dediğim gibi olmuş gibi kabul ediyorum. Bu virüsün bana da ulaşması, bana da bulaşması çok mümkün. Şu anda benim yakınımda olmasa da yakinen tanıdığım 3 kişi korona pozitif, bizzat biliyorum süreçlerini. Hepsi de böyle çok daha uzun süren gribe göre biraz daha belki ağrılı sızılı geçen bir hastalık yaşıyorlar gibi evlerinde dinleniyorlar. Ve bir tanesi 40 yaş civarı, diğerleri ikisi 50 yaş üstü. Yani öyle 20 yaşında sportif gençler falan değiller. Hepsi de gayet iyi durumda. Nefes darlığı yaşamıyorlar. Hani onlarda o belirtiler olmadı. Genelde hani vücudumuza bir iltihap, yabancı bir madde, bir şey girince ateşle tepki verir ya vücut. Onun gibi böyle 37'lerde ateşleriyle başladı. Onlar zaten Almanya'da yaşıyor. Orada da bayağı yoğun var şu anda. Yani evlerinde dinleniyorlar. Hani öyle bir algı oldu ki korona oldum öldüm gibi. Bunu söylemek istiyorum. Böyle bir şey yok. Çok ağır geçiren insanların yüzdesi çok düşük. Tabii ki kendinize dikkat edin ama lütfen kendinizi psikolojik olarak da bu kadar alaşağı etmeyin. Zira bu dönemde vücudunuzun her türlü güçlü olması lazım. Bu yüzden ben kendimi bu şekilde sakinleştiriyorum, bu şekilde avutuyorum. En nihayetinde olacak olanlar olacak. O yüzden çok fazla müdahale edemiyoruz bazı şeylere. Sadece elimden geldiği kadar özen gösteriyorum, dikkat ediyorum. Şu anda birçok insan evde, kimilerinin çalışması gerekiyor. Sağlık çalışanlarının hakkı ödenmez zaten. Yani ona çıkıp alkışlıyoruz ya, gerçekten onun 100 katına, 1000 katına layıklar. Moralinizi yüksek tutmaya gayret edin. Evde olduğunuz dönemi en azından buna iyi yönden bakarak nasıl kendinize bir şeyler katarsınız, nasıl bu dönemden bir şeyler öğrenirsiniz? Acaba biz biraz doğayı, hayvanları, sistemi fazla mı hor kullandık? Hani deprem olur da bazen böyle kapı aralığına, masa altına girersin ve beklersin. Yapabileceğin hiçbir şey yoktur. O doğanın kudreti yükselir ya karşında. Sadece beklemektir artık yapabileceğin. Ve bir şeylerin senin elinde olmadığını daha iyi anladığın bir andır deprem anı.
Tıpkı bunun gibi bu virüs de öyle bir his verdi bana. Doğanın karşısında elimiz kolumuz bağlı kalıyor. Dolayısıyla bundan ne çıkarabilirim? Dünya bundan ne çıkarabilir? Biraz bunun üstüne yoğunlaşmaya gayret ediyorum. Öyle bir şey ki şu anda kontrol bizden full gitti. Hani direkt kaybettik. Sosyalleşemiyoruz, işe gidemiyoruz, okula gidemiyoruz, çıkıp dolaşamıyoruz, arkadaşlarımızla buluşamıyoruz. Bu da tabii bir insanın en çok beslendiği şeylerden. Bu yüzden çok sarsıldık. Ama lütfen moralinizi yüksek tutun. Gerçekten hiç polyannacılık değil. İçimde hep bu iş bitecek. Şu anda dünya üzerinde bir sürü insan bunu yenmek için çalışıyor. Bir sürü sağlık insanı, bilim adamı bununla ilgileniyor. Bu iş bir şekilde bitecek. Yavaş yavaş bu sayılar düşüşe geçecek. Muhakkak kimileri hayatını kaybedecek, kimileri bu hastalığı atlatacak. Eğer azınlıksak belki bize hiç uğramaz. Umarım öyle olur. Belki zaten atlattınız. Yaşınıza, sağlık durumunuza bağlı olarak bu da olabilir. Bu illa neden bilmiyorum. Basın yayın organlarında hep böyle çok kötü senaryoları, çok kötü geçirenleri, çok kötü ağır hikayeleri gösteriyorlar. Daha önce bahsettiğim gibi ben reklamcılık okuduğum için 1950-60'da bile böyle internet falan yokken neler yapıldığını, nelerin nasıl gösterildiğini vesaire bizzat yaşananları okuduğum için her şeye biraz şüpheyle bakıyorum. Ve hatta bir tane Amerika'da bir röportaj izledim. İnsanlar hastaneden şey yapıyor, video bağlantısı yapıyor, korona hastaları anlatıyor. Şöyle oldu, böyle başladı, şu an böyleyim. En sonunda bir kadın anlatıyor, şey diyor sonra ama her gün daha iyiye gidiyor, iyi olacağına inanıyorum falan diyor. Resmen kadının sözünü kesiyorlar, kısıyorlar sesini. Evet sendeyiz tekrar falan diyor, muhabire bağlanıyor. Düşünüyorum evde kalalım diye mi biraz ürkütmeye çalışıyorlar bizi, yoksa ne bileyim bir sürü firma çalışmayı durdurdu. Ekonomik zarar çok fazla. Kimse bunu istemez. Bu kimin yararına olabilir? Muhakkak bizim anlamadığımız bir sürü şey var eminim. Bize söylenmeyen, gösterilmeyen. Ama insan düşünüyor, sosyal medyaya baktığınızda bizzat kendi bu süreci yaşayan ve hikayesini paylaşan, pozitif manada atlatan çok fazla insan var. Neden bunlar da gösterilmeyip birazcık moral verilmiyor? Onu da düşünüyorum. Ve gayet yaşı büyük ya da geçen bir hanımefendi anlatıyordu. Eşinin astımı olduğu halde çok da ağır geçirmeden atlatmış hastalığı mesela. Zaten genelde 25 yaş civarı insanlar ayakta geçiriyor diyorlar. Çok fark etmiyor diyorlar. Bilemiyorum. Diğer taraftan öyle bir şey ki Bizim ya biliyorsunuz birçok hastalığımız bir virüsten, bakteriden kaynaklanıyor. Vücudumuzda da zaten var olan, kimisi bizim yararımıza çalışan varlıklar bunlar. Öyle bir şey oldu ki artık markete gidiyorum, bir pakete uzanıyorum. Sanki böyle paketin üstünde böyle yeşil yaratıklar elime yürüyüp geçiyor gibi falan şeyler hayal etmeye başladım yani. Psikolojik olarak çok yıprandık gerçekten. Hani böyle şey, korona pozitif, sanki vücuduma bir yaratık girdi. Yani bir nevi öyle ama ve böyle şey, ya zaten sen normal bir X hastalığında da vücuduna virüs alıyorsun. Hani birazcık normalleştirip, birazcık tamam ben elimden geleni yapacağım ama sonrası bakarız. Olursa, başa gelirse bakarız. Sadece kendinizi ağır bir grip geçirdiğinizde nasıl kendinize ekstra özen gösteriyorsunuz? Bu dönemi öyle yaşamaya ben de gayret ediyorum. Biraz daha camdan, balkondan da olsa evi havalandırıyorum. Mümkünse kimse yoksa burada benim için biraz daha rahat yürüyüşe çıkıyorum. Park bahçe var evin önünde. Hani kendimi moral olarak yüksek tutmaya gayret ediyorum. İyi şeyler yiyorum, iyi besleniyorum, birazcık hareket etmeye çalışıyorum. Böyle metabolizmanın sevdiği, metabolizmayı güçlendiren zencefil, limonu, hoşuma giden şeyleri arada yapıyorum. Ve kendimi moral olarak, fiziksel durum olarak yüksek tutmaya çalışıyorum. Şu anda dediğim gibi benim korkmam, kendimi yemem, bitirmem bunu yaşama riskimi azaltmıyor. Beni daha da yıpratıyor. Dolayısıyla birazcık akışına bırakmaya, gerçekten o meşhur deyiş var ya, şu anda yaşamaya, bir şey olursa yarın bakarız, bir şey olursa ben onu engelleyemem şu anda. Dolayısıyla ben bugün buradayım, bugün iyiyim. Ola ki kendimde belirtiler görürsem ya da bunu yaşarsam sakinliğimi koruyup kendime daha iyi bakacağım ve bekleyeceğim, evimde olacağım. Umarım hastaneye gitmek gerekecek kadar ağır geçirmem. Hani kendim için böyle düşünüyorum içimde. Benim de babamda kronik hastalık var. Hani endişeleniyorum, korkuyorum. Bunlar normal. Fakat dünya kaç yıllardır bu ve benzerini, daha kötülerini daha hep yaşıyor. Hep yaşadı, hep yaşayacak. Bundan sonra da olacak belki. Biraz sakin olmaya karar verdim. Kendimi bu konuda eğitmeye karar verdim. Dediğim gibi elimden geleni yapıyorum. Alacağım dersleri alıyorum. Ve mümkün olduğunca şu an nasıl evde vaktimi iyi geçirebilirim, nasıl kendimi sakinleştirebilirim? Bundan sonrasında mesela muhakkak bu işler geçtikten sonra bile dünyada birçok şey, birçok denge değişecektir. Ya da bugün İtalya'da mesela bitti vaka, virüs yok deseler, turistler ne zaman gitmeye başlar? Hani ben gitmem mesela, ne bileyim, duygusal olarak çok şaşırdık, çok şok olduk, çok yıprandık. Bizim de birazcık toparlanmamız gerekecek bu süreçten sonra.
O iyileşme sürecine psikolojik olarak kendimi almayı düşünüyorum. Ve dediğim gibi bir kere de anladım ki dünyanın efendisi biz değiliz. Bu sistemin efendisi biz değiliz. Çok güç sahibi olabilir insanoğlu. Fakat doğanın karşısında, doğanın kudreti karşısında küçücüğüz. Yaratıcının kudreti, o gücün kudreti karşısında küçücüğüz. Doğadan bir şey geldiği zaman hemen böyle kedicik oluyoruz. Dolayısıyla biraz ona kafa yoracağım. Bir de dediğim gibi gerçekten çok fazla insan var kas ağrılarıyla, tabii ki can sıkıcı şeylerle bunu yaşayan, atlatan, ama bir noktada bu bana da bulaşabilir. Ben elimden geleni yapacağım. Gerisine de hayatıma devam edeceğim. Şu anda buna odaklanmamın hiçbir yararı bana yok. Bu şekilde bunu alıyorum. Lütfen kendinizi hırpalamayın. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi davranın. Kendinize güzel davranın. Ben bunun geçeceğine inanıyorum. Bu iş de bitecek. Bu dünya neler neler atlattı. Bu da geçecek. Sevdiklerinizi, yaşlılarınızı, anne babanızı, kendinizi iyi koruyun. Ve evde olduğunuz zamanlarında kıymetini bilin. Yapabileceğiniz en güzel ne varsa şu anda onları yapın. Bana bu şey gibi de geliyor biraz. Şu an sanki dünya pause tuşuna bastı, durdu her şey. Ve bir nevi birçok konuda zaman da kazandığınız gibi düşünün. O aralıkta yapmak, bitirmek istediğiniz ne varsa onu yapmaya gayret edin. Bu yaşanan dramatik durumu da değiştirmiyor ama insanız. Şu anda karşımızda böyle bir durum var. Şu anda real durum bu, yaşanıyor. O zaman ben bunu en iyi nasıl atlatabilirim? En iyi ne yapabilirim? Ne söyleyebilirim kendime? Artık işin burasındayız. Dövünmenin bir manası yok. O yüzden hayatımıza bakacağız. Moralimizi yüksek tutacağız. Kendimize dikkat edeceğiz. Ve bu işin nasıl azalıp geçip gittiğini hep beraber izleyeceğiz. Ne kadar bir olduğumuzu, aynı olduğumuzu anımsayacağız. Böyle ben her şeyin güzel olacağına gönülden inanıyorum. Yani polyanacılık değil, gerçekten bunun da azalıp biteceğine, üstüne çalışmalar, filmler yapılacağı günlere geleceğimize çok inanıyorum. Kendinize dikkat edin. Bu bölümde böyle olsun. Dilerim çok yakın zamanda bu bölümü ben de tekrar dinleyip ne günlermiş be derim. Böyle yani hassas bir durum, kritik bir durum. İnsanları da görüyorum sosyal medyada, sanki böyle ülkeye bonus bir yaz tatili verilmiş gibi davranıyorlar ama aslında hepimiz korkuyoruz ve bu çok normal. Dilerim atlatacağız bunu da bir şekilde. Vaktiniz için çok teşekkür ederim. Daha keyifli bir konuyla yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.